Ee, Her şeyden önce mesela benim yürüttüğüm dersler işte öğrencilerin bir çalışma ya da proje gerçekleştirdikleri dersler. Ee, Bu derslerde normalde öğrenciler hep benimle iletişim kuruyorlar. Onun ödevlerini ben görüyorum, ben değerlendiriyorum. Ama mesela Facebook'ta bütün öğrencilerin katılımının olduğu bir ortamda böyle bir şey yapıyor olsak, sanırım bütün öğrenciler diğer arkadaşlarının ödevlerini, projelerini görme şansına sahip olacak. Bu hem öğrencilerin arasındaki iletişimi de çok daha sağlıklı hale getirecek bir şey. Birbirlerinin çalışmalarıyla ilgili kendi yorumlarını onlara iletebilecekler. Açıkçası hoca öğrenci arasındaki ilişkiyi de biraz daha hani o resmiyetten koparıp daha belki sağlıklı hale getirecek bir etkisi de olabileceğini düşünüyorum. Dışında ders saatinin dışında da insanların orada bir araya gelip, öğrencilerin ve hocaların bir araya gelip o dersin konusuyla ilgili bir şeyler tartışmak için bir fırsat buluyor olmaları. Bunu hani ille ders saatiyle sınırlamak zorunda kalmıyoruz o zaman. Ben mesela işte anlattığım dersle ilgili bir örnek sonradan belki aklıma gelir. Onu orada diğer insanlarla, öğrencilerle paylaşabilirim ve öğrenciler de kendi yorumlarını onun altına yazarlar. Böylece hani hocanın öğrencilerle, öğrencilerin hem hocayla hem de birbirleriyle birlikte geçirdiği vakti sınırlamamış oluyoruz.
Günümüzde tabii sosyal paylaşım ağları eğitim hayatında da önemli bir yer tutuyor. Yalnız tabii sosyal paylaşım ağlarını biraz daha açmak lazım. Bir genel amaçlı kullanılan sosyal paylaşım ağları ve bunların eğitim amaçlı kullanımı ve yansımaları. Bir de tabii özel amaçlı olarak eğitim için dizayn edilmiş, tasarlanmış eğitim ortamları, sanal eğitim ortamları diye ikiye ayırmakta yarar var. Genel anlamıyla sosyal paylaşım ağlarının eğitimdeki en ağır kullanımı, en sık kullanımı benim gördüğüm kadarıyla, benim de kullandığım biçimiyle wiki sayfaları. Ee, günümüzde özellikle kalabalık, sınıf ortamı kalabalıklaştıkça derslerin etkileşim düzeyi azalmakta, yüz yüze olsa bile. Bunu, bu hem araştırmalarla saptanmış bir durum hem de siz ve biz öğrenci ve öğretim üyesi olarak yaşamımızda bunu deneyerek görüyoruz. Ancak sanal sınıf uygulamaları her ikimize de daha sistemli davranma, zamanı daha etkin kullanma, çalışmaları gerçekten yapıp o ortama gelme gibi bir takım sorumluluklar yüklüyor. Yani sanal sınıf uygulamasına siz kendinizi vermeden, onun için bir zaman ayırmadan katılamıyorsunuz. Ve genellikle sanal sınıf uygulamalarında daha önceden üzerinde saptanmış, çalışılmış bir konu olduğu için, o konuda paylaşım da çok anlık ve canlı olduğu için insanlar biraz daha hazırlıklı gelme eğilimi gösteriyorlar. Bu da tabii yüz yüze eğitime göre biraz daha farklı bir avantaj kazandırıyor. Ama şöyle düşünün, yetmiş ya da yüz kişilik bir sınıfta bir öğretim üyesinin her öğrenciyi aktif olarak derse katması mümkün olamayabiliyor. Özellikle kuramsal temelli derslerde elimizden öğrencinin düşünsel anlamda kayıp gittiğini görebiliyoruz. Sanal sınıfta ise bunu aşmamız mümkün olabiliyor. Evet.
Şimdi ben dersi yaptığım sıralarda bakıyorum, derste kaydetmiş, kaydolmuş on beş tane, yirmi tane öğrenci arkadaşımız var.
Ama derse bir bakıyorsunuz dört kişi geliyor, on iki kişi geliyor. Yani bir kayıp var. Girdiğiyle çıktı arasında bir kayıp var. Fakat e şimdi biliyorsunuz birçoğumuz birbirimizle de Facebook'ta arkadaşız, haberleşiyoruz. Hocam toplantı şu saatte mi oluyor diye mesaj atıyoruz, kullanıyoruz da. Ve bakın şunu unutmayın. Bir yandan da kendi ülkemizin, insanımızın özelliklerine bakalım. Facebook kullanımında Türkiye üçüncü ve dördüncü sırada gidiyor geliyor dünyada. Demek ki Facebook'u sevmişiz. Yani ona özel konuşacak olursak. Şimdi madem vakit geçirmek için, eğlenmek için, gözetlemek için, sorgulamak için, hatta haberi bile Facebook'tan okumak için bu yöntemi kullanıyoruz. Ben dedim ki o zaman ha bir baktım ders saatinde benim dersimde olması gereken arkadaşlarımızın hatta arkadaş olduğumuz için o ders saati içerisinde mesaj attığını, duvara bir, bir şey bıraktığını görüyorum biliyorsunuz. Ha dedim ki o zaman ben derenin akıntısına karşı kürek çekemem. Yani yeni teknolojilerin var olması onlara sürekli karşı olmamız anlamına değil. Ama bunlardan nasıl çözüm üretebiliriz? Akılcı sonuçlar üretebiliriz? Bunları da düşünmemiz anlamına geliyor. Ben akılcı mıdır değil midir bilmiyorum ama bir ihtiyaç analizi yaptım. Benim çalıştığım dersimde beraber olmam gereken öğrenci, üstelik ödevi olması halinde, ödevi olduğu halde ders saatinde yok ama o saatte de Facebook'taysa burada benim onları suçlamaktan çok bundan ders almam lazım. Dedim. En azından Anadolu Üniversitesi Bilgisayar Destekli Eğitim Biriminin bana söylediği bilgiye göre herhalde bu üniversitede ilk Facebook'a dersi yükleyen ben oldum. Birincisi ders televizyon haberciliği dersiydi. Çektikleri bütün projeler şu anda Facebook'ta, kurduğumuz grupta açık bir şekilde var. Herkes herkesin projesini görüyor. Şeffaf. Herkes herkesin projesine yorum yazıyor. Şeffaf. Herkes benim onlara yazdığım mesajları görüyor. Şeffaf. Çünkü özel mesaj atmıyorum. Gruba atıyorum sürekli. Ondan sonra düşüncelerini, dersle ilgili tartışmaları orada yapıyorlar. Şeffaf. Ben değerlendirmemi orada yapıyorum. Şeffaf. Bir tomar şey ekleyebilirsin. Bir yandan da çünkü şunu hoşlanıyor. İki derse bakarken üç tane mesaj atıyor arada. Zaman ve mekan kavramını ortadan kaldırıyoruz. İstediği zaman ve istediği mekanda bunu yapabiliyor. Bir bağımlılık ortadan kalkıyor. Sadece interkonnektivite değil, karşılıklı konnektivite değil, bir de intrakonnektivite. Yani hem dikey hem yatayda bir ilişki düzlemi oluşturmuş oluyoruz. Yani bir matris oluşturmuş oluyoruz. Çoklu ilişkiler düzeni kurmuş oluyoruz. Bunlar üzerine daha çok söz söylenebilir. Belki de araştırmacıların geliştirmesi gereken benim şu anda bu kadar sürede söylemediklerim üzerine koymak. Ama ben şunu gördüm kısacık süre içerisinde. Öğrencinin eğer kalbi bu yeni teknolojiler için atıyorsa bunları tükaka etmek yerine bunlardan özellikle keyif aldıkları bir süreçte eğitimden nasıl yararlanabilirim diye sormak, benimki de hasbelkader bunu yapmak oldu. Böyle tarif edebilirim.
Şimdi ben şuna da inanmıyorum. Yani bunu böyledir demiyorum. Benim bireysel yaklaşımım şu. Asla yüz yüze iletişimden vazgeçmek değil. Ancak insanlara seçenekler üretebilmekten bahsediyoruz. Nedir? Yeri geldiğinde asenkron. Yeri geldiğinde senkron. Yani şu anda birebir, bazen yoksa ben mesajımı atayım, geldiği zaman okur. Atsın, ben geldiğim zaman okuyayım. Yani zamanı kırabilelim. Bu şuna benzetilebilir. Afganistan'da şu anda gece bir, Amerika'da sabah dört, iki taraftan canlı yayın yapıyoruz ve ben bunları benim istediğim Türkiye saatiyle izliyorum. İki ayrı zamanı üçüncü bir zaman dilimin içerisinde izliyorum. Ne kadar güzel. Canlı yayının böyle bir alegorisi, oyunu var. Bana sorarsanız Facebook'ta da üretilen bu. Kim ne zaman geliyorsa dükkana, o kutuya, o üniteye mesajını atıyor, geleceğini biliyoruz. Ha, bütün bu şeffaflık içinde var olanların dışında kimin var olmadığını da görme şansınız var. Ama şunu unutmayalım. O yüzden şimdi söyleyeceğim yüzünden insan yüz yüze eğitim ve ilişkileri de çok. Teknoloji bir gün durursa, elektrik kesilirse ne olacak? Onun için biz hala okuma yazmayı bilmek zorundayız. Hala elimiz kalem tutmak zorunda. Çünkü teknoloji iflas ettiği anda bile bizim temel insan görevi olan yazmak, okumak, kendini ifade etmek, anlatmak, anlamaya çalışmak gibi temel işlevleri yine yerine getirebilmemiz gerekiyor. Onun için birinin yerine geçmiyor. Birbirlerine seçenek üretiyor diye düşünüyorum.
Ders okulda olur hocam.
Burası da okul çocuklar.
Böyle okul mu olurmuş Mahmut Hoca?
Olur. Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.